MasterChef Türkiye yarışmacılarının para alıp almadığı ve alıyorsa ne kadar kazandıkları sosyal medyada sıkça konuşulan bir konu haline geldi. Somer Sivrioğlu, Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna gibi jüri üyelerinin yanı sıra yarışmacıların da ekran önünde olmalarının bir karşılığı olup olmadığı merak ediliyor. Bu durum özellikle Survivor yarışmacılarının kazançlarının gündem olmasıyla daha fazla dikkat çekmeye başladı. Sosyal medya kaynaklı iddialara göre MasterChef yarışmacılarının da haftalık ödeme aldığı öne sürülüyor. Ancak bu konuda resmi bir açıklama bulunmuyor. Survivor yarışmacılarının haftalık kazançları daha önce sosyal medyada sıkça tartışılmıştı. Yapımcı Acun Ilıcalı'nın bu yarışmanın maliyetinin yüksek olduğunu ve bu nedenle yayın süresinin uzun tutulduğunu açıkladığı biliniyor. Sosyal medya kaynaklarına göre Survivor yarışmacılarının haftalık 60 bin ile 100 bin TL arasında kazanç elde ettiği iddia edilmişti. Bu bilgilerin gündeme gelmesi, benzer bir merakın MasterChef yarışmacılarına yönelmesine neden oldu. Sosyal medyada dolaşan bilgilere göre MasterChef yarışmacılarının da haftalık ödeme aldığı, bu ödemelerin 50 bin ile 100 bin TL arasında değiştiği ve tüm yarışmacılara aynı miktarda ödendiği öne sürülüyor. Yarışmayı yakından takip eden bazı fan sayfaları bu bilgileri paylaşsa da henüz doğruluğunu teyit edecek resmi bir açıklama yapılmış değil. Yine de bu iddialar yarışmanın takipçileri arasında ciddi bir merak uyandırmış durumda. Sosyal medyada geniş yankı bulan bu söylentiler, yarışmacıların ekran önündeki performanslarının maddi bir karşılığı olup olmadığını sorgulayan bir izleyici kitlesi yaratmış gibi görünüyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.